Ha şurada şu an. Buraya gelse benim yan odamda. Ay! Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle beraber birazcık korkabiliriz, birazcık tırsabiliriz arkadaşlar. Bu bölümde ikinci gecede kalmıştık. Bu oyunu sadece bir kere oynamıştık ve bir kere oynadığımızda da ilk geceyi tamamlamıştık. Şimdi sizlerle beraber ufak bir e, yerleşme operasyonu yaptıktan sonra bir bağdaş kurma operasyonu başlayacağız. Şimdi devam diyorum ikinci bölümden. İkinci gecedeyiz şu anda ve saat on iki. Bölüm ilk bölümden çok daha zor olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok daha zor olacak diye düşünüyorum şimdi. Kapıları kapatırsak hızlı şarjımız bitiyordu. Yine telefonla başlıyor oyun sanırım. Telefon açılacak. Neredeler şu anda? Şu anda neredeler? İki tane mi?
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're there, that's okay.
Oh, oha, çıkmış bile.
Uh, congrats.
bir B'de şu an.
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Yine üç tane var. Şimdi arkadaşlar ışık hızıyla size...
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk to make sure everyone's in their proper place, you know.
Oha! Işık hızıyla geliyor bunlar.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Arkadaşlar ışık hızıyla geliyorlar.
Uh, Freddy becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Kapatalım şunu bir.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door light.
Evet. Burada, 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 burada geliyor. Sağ taraf.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside the doors.
Tamam. Işık hızıyla geliyor bunlar arkadaşlar.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
iki A'da şu an. iki A'da biz şu U olan biziz, tamam mı?
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course.
İki tanesi yolda şu an.
Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Sağ kapıdan gelebilir mi?
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Yok. O da soldan gelecek.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya sağdan gelirse?
Uh, talk to you soon.
Şarjımız bitti bile. Saat daha bir. Altı olur. Altıya kadar ne yapacağız biz? Temiz. Temiz. Bu ayıcıklar yerinde durmuyorlar ha. Üçüncüsü yerinde Allah. bir B'de tamam, yerine gidiyor galiba diğeri. Orada mı? Hayır.
Hayır. Bu kapıyı açmam lazım. Saat daha çok erken, kapıyı açmam lazım benim. Temiz, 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 temiz. Tamam. Tamam, birincisi burada, ikincisi burada. Üçüncü kayıp şu anda. Yok, üçüncüsü yok. Tamam, hadi bu kapıyı açtım diyelim. Biz o kapıyı kapatmakla çok büyük hata yaptık. Şimdi bakın, buralarda gör, sağda görürsem sağ kapıyı kapatacağım. Solda görürsem hemen sol kapıyı kapatacağım, tamam mı? Orada mı? Hayır. Bu altı çalışmıyor mu? Yani her an çığlık atabilirim arkadaşlar. Her an çığlık atabilirim, öyle bir oyun. Şarjımızın yarısı bitti bile. Aha arkadaşlar iki A'da, iki A'da. Sol kapıdan gelecek. iki A'da şu an. Saat iki, hadi üç olsun artık. İki, sol, sol kapıdan gelecek. Buradan hemen buraya geçiliyor zaten. Kapatmamız lazım bunu. Saat iki oldu. Ben üçüncüyü bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim şu anda. Üçüncü nerede? Bu altı çalışmıyor. Ona boşu boşuna basmamalıyım. Tamam. Bir, iki. Yemin ederim ses, sesler artıyor. Nereye gittin? Üçüncü nerede ya? Oğlum bu nasıl oyun ya? Şarjım otuz altı, kapıyı açmam lazım benim. Hala orada. Orada bekliyor. Aç Dilek kapıyı. Başka şansın yok. Arkadaşlar her an çığlık atabilirim. Bakın her an gelebilirler, tamam mı? Yani aynı anda gelmezlerdi cümbür cemaat. Şu an iki A'da. altıya basma. altı bozuk Dilek. Tamam, bunlar sıkıntı yok. Bunlar yerinde ama iki A'da şu an. ikiden buraya geçip yanıma zıptırabilir yani. Saat üç oldu, hadi. An meselesi yani, bir oda var aramızda. Ya şurada şu an buraya gelse benim yan odamda. Ay!
Ya demiştim size, her an gelebilir demiştim ya. <laughs> Şu an oyundan mı çıktım, ne yaptım bilmiyorum. Şu an her şey yapmış olabilirim yani, oyundan da çıkmış olabilirim. Şu an ekranı <laughs> görüyorsunuz. Tamam. Bakın hatayı nerede yaptım biliyor musunuz? Yani oyunun çoğunda kapı kapalıydı. Ve çok hızlı şarjımız bitti. Bu sefer daha farklı deneyeceğim, tamam mı? Bu sefer daha farklı deneyeceğim. Kapıları öyle sürekli kapatmayacağım. Sık sık bakacağım ama kapıları daha dikkatli olacağım. Üçü burada şu an, tamam. Bekleyelim. Mesela şu saat iki olana kadar kapıları hiç kapatmasak çok iyi olur ha. Telefon çalmadı. Bunun üçüncü gecesinde kim bilir böyle ışık hızında hızlı hızlı gide-, gidecekler. Kapıları hiç kapatmamaya çalışacağım. Saat iki olana kadar. Şu an on iki. Ama siz şu anda saati göremiyorsunuz. Hemen webcam'i değiştirdim. Ki görebilin. Şu an görebiliyorsunuz. Şarjımı görebiliyorsunuz. Oo, ikiye düştüler. Oo, bir B'de tamam. Rahat ke, rahat ke, rahat ke. Sıkıntı yok. Şu an uzakta. Böyle her an böyle çıkıp böyle yapacakmış gibi bir oyun ortamı yok mu? Tamam. Bir de ses falan da vermiyorlar gelirken. Asla ses yok. Ya hiçbir şey, kapı bile kapatmadım. Şarj doksan oldu ya. Şuralara bir ko- Oo, gelmiş. O mu? Bir dakika, şu mu? Hayır, boş mu orası? Hızlı hızlı bak. İkisi de burada, tamam. Ya o mu değil mi? Benziyor da. Şimdi gelecek böyle diyecek ya. Uf, saat bir oldu, tamam. Kapıyı biraz kapatsak mı? Kapıyı kapalı görünce hani bunlar evde yok deyip gider belki. Sol kapıyı kapatalım mı? Aa. Nerede? Altıya basma. Ay! Oha, ikincisi de çıkmış. Aa, bir dakika. Tamam, geri gitmiş o, geri gitmiş. Çok iyi. Altıya basma. Orada. Oha, kapat. Sol kapıyı kapat Dilek. Kapat sol kapıyı. Dur.
Şimdi sağ kapıdan gelecekler. Bunun üçüncü bölümü var ya, inanılmaz zor olacak, ben size söyleyeyim. Ah neyse, sen yerindesin dostum. Yok yok yok. Tamam. Işık hızında anlatıyorum, oyunun amacı bu. Korkunç ayıcıkların bizim yanımıza gelmesini engellemek, tamam mı? Oo! Solda, sol odada, sol odada. Sol odada diyorum size. Hadi git artık, git de kapıyı açayım, şarjım bitiyor. Bir tane bur, tamam, bir yeri, diğeri bir B'de, diğeri nerede? O önemli. Uzaklaş da kapıyı açalım. Sağ kapıyı aç, temiz. Yetişmeyecek ya, saat iki oldu, sabah altıya kadar. Yetişmesi lazım. Bakmam lazım. Sü- Ay, göz göze görünce kötü oldum. Arkadaşlar geliyor. Solda. Ne yapıyorsunuz? Koşuyor musunuz? Tamam, sen orada takıl. Tamam mı? Sen orada takıl. Hadi git artık, uzaklaş artık. Bulamıyorum. Deminki nerede? Gitti mi? Vallahi sağdan gelecek. Bulamıyorum şu anda. Yer yarıldı, yerin dibine girdi. Gelecek işte şimdi. Of. Tamam. Üçüncüsü yerinde. Kapılı saat dört olsam mı artık? Sesler geliyor. Ya bir dakika. Bir nefes almak istiyorum, o yüzden kapattım. Şimdi tekrar bakacağım, kapıları açmamız lazım. Oha! Aa, gitmiş. Aa, on sekiz bozuldu. Arkadaşlar sol kapıyı açalım. Sağ kapıyı açalım abi. Yok, yetişmeyecek başka türlü. Şarjım yirmi üç saat kaldı. İmkansız, şarjım bitecek benim.
Oo! Solu açalım. Ya biri burada bekliyor, biri burada bekliyor. Şaka mısınız ya? Şarj aletimin içine ettiniz ama. Saat dört oldu. Biraz uzaklaşın ne olur. Bak biraz gidin ki artık. Kapıları açmam lazım. Gitmiş mi? Gidiyor. Sol kapıyı aç. Sağ kapıyı açamam. Gitmen lazım artık. Soldan gelecek şimdi. Şarjım beş. Mecbur açacağım kapıyı arkadaşlar. Kapıyı mecbur açacağım ben. Bak dibimde sağ kapıyı açamam. Şarjım bitti. Kaybettim. Ne oldu? Şarjım bitti ve kaybettim. Bunu anladım da ya bu, bu ne şu anda? Ne oluyor? Sesler geliyor. Gelecekler şimdi. Şimdi gelecek. Şarjım bitti çünkü göremiyorum. Ay ya tüküreceğim ama yemin ederim ya. Oğlum bu ne biçim oyun ya? Arkadaşlar bu ne Ya yemin ederim senin neyine Diloşke korku oyunu. Yaz oraya. Senin neyine korku oyunu. Bir kere korkuyorsun sen. Ya şu anda bittiğine göre yo yine ikinci geceden devam edebiliyoruz. Arkadaşlar bu videoya bin beş yüz like geldiğinde sizlerin karşısına ikinci geceyi tamamlamış olarak çıkacağım. En kısa zamanda bin beş yüz like'ı tamamlayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.